Merhaba arkadaşlar. Ben Ertan. Bu duyuru videosu olacak. Ne çok videomda da duyurdum. 50 görüntülenme gelirse Minecraft videosu çekeceğim. 10 beğeni gelirse ev oda turu çekeceğim. Arkadaşlar ev turuna da dönüşebilir. Arkadaşlar ona göre beğenilerinizi paylaşın. Beyler arkadaşlar yapın bunu. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Video böyle şimdi değişti ya. Ben kamerayı büyük olsun diye değiştirdim böyle. O yüzden kızmayın. Bir dahaki videolarımda böyle bir şey olmaz. Görüşmek üzere.